Merhabalar, ben Samir Seleskoviç, Tofaş basketbol takımın altyapı koordinatörüm ve aynı zamanda bireysel antrenörüm. Bugün anlatacağım konu pull-up çalışması. Şut pull-up çalışmadan önce e, oyuncular tabii ki ısınması lazım. Ben en çok tercih ediyorum aynı hareket tek zamanlı stop ve çembere gidip layup atmak. Şimdi onu göreceğiz. Pas, pas, tek zamanlı stop, iki dribbling, layup. Aynen. Tamam, indirmeden, topu indirmeden. Tek zamanlı stop, iki dribbling, layup. Tamam. Bir tur daha. Tamam. Aynen. Tamam. Burada neden sonra göreceksiniz. Tek zamanlı stop. Topu alırken bu drill de çok önemli. Çünkü pull-up şut çalışması bunu bağlayacağız. Şimdi aynı ısın, ısınıyoruz ve aynısı yapıyoruz sol taraf. Hadi. Bravo. Hadi bir tur daha. Tamam. Isındığından sonra biz bir dribbling yapacağız. Aynı hareket bir dribbling. Şimdi bütün koçlar için çok önemli. Her hareket sabırlı bir şekilde göstermek ve biraz zaman almak. Çünkü alışkanlık en önemli bir şey basketbolda. Şimdi ne fark olacak? Tek zamanlı stop ve bir dribbling layup. Aynen. Gördüğünüz topu indirmeden çembere gitmemiz lazım. Evet. Aynen. Topu iyi tut. Tamam, idemo sol. Şimdi ısındık ve bu drill devam ediyoruz ama yüzde yüz tempoyla. Şimdi ata, tek zamanlı stop, bir dribbling, layup ama yüzde yüz. Aynen. Opa.
İyi stop, daha iyi stop et. Ajmo. Sola. Ajmo, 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 devam, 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 kaçırma. Bravo. Devam, devam. Burası en önemli agresif dribbling. İlk adım, iyi stop, ilk adım ve agresif dribbling. Ay bir tur daha. Tak. Tamam. Neden layup'la başladığımız? Bütün drill'lar layup kullanmamız lazım. Yani ısınma drill'lar. Çünkü şimdi shoot pull up çalışmadan önce bir alışkanlık olması lazım. İyi stop, tehdit, ilk dribbling. Göreceksiniz ilk dribbling ve ilk adım çok önemli pull up çalışma için. O yüzden oyuncu hiçbir zaman maçta bilmiyor. Potaya gidecek, layup atacak veya pull up atacak. Şimdi göreceksiniz pull up çalışmaya devam edeceğiz. Aynı hareket, tek zamanlı stop, tehdit ve ilk adım pull up. Aynen, hopa. Tamam. Bir önceki drill daha çok ısınma drill kullanıyoruz. Çünkü oyuncu şu anda hazır bir şekilde bu drill için hem vücut hem mental olarak hazır olması lazım. O yüzden şu anda her şey maksimum yapacağız. Full speed, yani sprint, stop, pull up. Şimdi anlatıyorum. Off screen kullanarak yine üçlü tehdit demek top ver. Bu sprintten sonra oyuncu topu aldığı zaman burada üçlü tehdit mutlaka tek zamanlı stop ve şimdi iki dribbling üzerinde pull up atacağız. Burada en önemlisi sprint atmadan önce bunu istiyorum. Oyuncu buradan başlıyor aslında action, yani hareket. Burada tek zamanlı stop. Açık kendi hazırlanıyor. Sprint, sprint, tehdit, bir, iki ve dirsekte şut. Hiç fazla hareket istemiyorum. Tek zamanlı stop hazırlık, tek zamanda stop, tehdit, iki dribbling şut. Aynen. Hopa. Hop.
Tako. Ajmo. Evet, screen kullanarak. Hop, bir, iki. Tamam. Tekrar yapacağız. Burada en önemlisi bu. Bizim pull-up çalışması, çok koçlar bunun üstüne gitmiyor. Dribbling çok sert olması lazım. İlk adım hızlı, bu şuttan atmadan önce çok agresif dribbling ve agresif hareket etmemiz lazım. Bunu idare etme. Bunu istiyorum. Tehdit, bir dribbling, şut atmadan önce çok agresif bir şekilde adım ve dribbling. Aynen. Evet, şimdi iyi oldu. Şimdi iyi oldu. Aynen, bir tane daha. Bravo, aynen, aynen. Evet. Hop. Bravo, bravo. Daha önceki drill ne için çalıştık? Tek zamanlı stop ve direkt atak, iki dribbling üzerine pull up. Pull up shoot. Ne, ne zaman onu yapıyoruz? Şimdi biraz yavaş göstereceğim. Koç, topu al. Koş. Evet. Şimdi Ata tehdit etti. Shoot fake atmadan. Neden daha önce direkt atak etti? Çünkü bu pozisyonda Ata topu aldığın zaman ben close out defans yapıyorum. Ve Ata direkt hiç shoot fake kullanmadan, bir jab step kullanmadan direkt atak ediyor. Şu anda şimdi bir sonraki drill şey göstereceğim. Oyuncu daha yakın, savunma oyuncu daha yakın olduğu zaman şimdi shoot fake, jab step ve bir dribbling üzerine şut atacağız. Bak, bu çok önemli. Özellikle küçük yaşta çocuklar oyun okuması lazım. Ve sahada ne oluyor bilmesi lazım. Şimdi Ata, ben aşağıda durduğum zaman Ata shoot fake atarsa o zaman ezbere oynuyor. Yani okuyarak oynamıyor. Ama ben close out koşarak yaparsam Ata bana atak atıyor ve daha verimli oluyor ve ihtimal iyi pull up atmak artıyor. Şimdi ben daha yakın, ben biraz yardım edeceğim oyunculara, daha yakın olacağım.
Ve oyuncu shoot fake ve jab step kullanacak. Shoot, tek zamanlı stop, shoot fake, jab step, bir dribbling, pull up. Bu önemli değil. Haydi diyelim iki screen'den çıktı. Aynen. Hopa. Şimdi ben yakınım. Hop. Tamam. Güzel. Güzel. Maksimum sprint. Hopa. İdemo. Hop. Hop. Bravo. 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 Aynen. Idemo. Hopa. Shoot fake. Bak. Hopa. Ajmo, devam, devam. Hop. Tako, ajmo. Ajmo, Batın. Hop, hop. Bir tane daha. Hop, hop. Bravo. Yani her zaman, her takım ve her oyuncu kullandığı e, drill kullanacağız. Çok önemli. Çünkü bu drill'den bu sürü detaylar var. Yani İlk önce oyunculardan depar isteyecek, sprint isteyeceğiz. Ondan sonra üçlü tehdit isteyeceğiz. Jab step, pick and roll çok kaliteli oynayıp pull up'a, pull, pull up shoot'a bağlayacağız. Pull up iki sayı. Şimdi anlatıyorum. İlk önce bu oyuncu, koç topu al. Bu oyuncu off screen kullanarak ilk amacımız topu almak. O yüzden topu almak için sprint atmamız lazım, depar atmamız lazım. Kaliteli depar için yine benim tercih her zaman burada bir küçük tek zamanlı stop. Çünkü savunmadaki oyuncu hiçbir zaman bilmemesi lazım hangi tarafta ben çıkacağım şimdi. Şimdi Ata, bir tek zamanlı stop çıkıyorsun. Koçtan pas, sprint. Burada yine top aldıktan sonra üçlü tehdit, tek zamanlı stop. Şimdi hayal kurmamız lazım. Buradaki savunma oyuncu bir jab step'te bir adım geriye gidip bu pick and roll daha kalite bir şekilde kullanarak ve pull up bağlayacağız. Şimdi sprint, stop, üçlü tehdit, dördüncü iyi jab step, Pick and roll, çembere ve sahanın görüş kaybetmeden pick and roll oynayıp ve atak etmemiz lazım. Burada çok önemli nokta, çok önemli detay. Bu jab step'den sonra bazı oyuncular pick and roll böyle oynuyorlar ve bütün sağ görüşü böyle. Yani bunu kaybediyorlar. Bu sağ, sağda, e, bu tarafa tamamen kesiyorlar. O yüzden hep çocuklara öğretmemiz lazım. Tek zamanlı stop, jab step'ten sonra pick kullanarak bütün saha görmek. Bu köşeyi görmem lazım. Belki görüyorsunuz üst seviye oyuncular bir driblingden köşeye çok kolay pas veriyorlar. Bu köşeye, bu köşeye, low post uzun oyuncu olursa. O yüzden ben pick and roll daha kolay o zaman oynayabilirim. Jab step bir, iki ve burada boşluk gördüm ve agresif. Üçüncü driblingden sonra agresif. Bu agresif dribbling çok önemli. Topuk parmak paralel doksan derece oturmam lazım ve maksimum sıçramam lazım. Aynen. Buradan pas. Hadi. Hopa. Sprint. Tehdit. Hopa. Jab step. Bir, iki. Hop. Bravo. Bravo. Hopa. Bravo. Stop. Evet. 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 Hop. Bravo. Hadi bir tane daha. Hop. Tak. Bravo. Batın çembere bak. Hopa. Çembere bak. Ay bir tur daha. Bir tur daha. Çok güzel, çok güzel. Hopa. Sprint. Tehdit. Bir tane daha. Tehdit. Jab step. Hop. Bir, iki. Bum. Bravo. Şimdi bir önceki drill'da anlatmadan önce ne bahsettim? Her oyuncu oyun çok iyi okuması lazım. Şimdi bir drill yaparken her zaman iki üç farklı çıkış bulmamız lazım. Sadece şimdi gösterdik. Off screen, tek zamanlı stop, jab step, pick and roll, pull up, İki sayı için. Şimdi aynı hareket off screen çalışacağız. Ve şimdi savunmaya okuyarak aynı tarafta atak etmemiz lazım. Yani pick and roll gelmeden önce pick and roll, pick and roll kullanarak terse atak ve iki dribblingle baseline atak ve pull up çalışma. Bu çok önemli çünkü daha önceki drill'lar iyi yaptığımız zaman, iyi yaptığınız zaman maçta savunma en çok hangi pozisyonlar korkuyor? Daha önceki pozisyon nasıl basket buldunuz? O yüzden şu anda pick and roll, side pick and roll kullanarak yine jab step yapacağız ama aynı tarafta atak edip pull up, iki dribbling üstüne pull up yapacağız. Hopa. Hopa. Tamam. Haydi. Evet. Biraz daha dribbling ileri. Burada ne oluyor? Yavaş, yavaş git. Şimdi ben savunmacı daha önceki jab step, jab step, daha önceki drill'dan Ata iyi pick and roll kullanarak sayı buldu. Şimdi en önemlisi ben bu jab step'e cevap vermedim. Cevap vermedim için çünkü bu Ata'nın sol pick and roll düşünerek ezbere oynuyorum. Ve şimdi Ata bir jab yaparken ben onu cevap vermeyince Ata bu oyun avantaja çeviriyor ve iki dribbling üzerine şut atıyor. Hadi. İdemo Ata. Hop. Bravo. Bravo. Haydi. Idemo. Hopa. Hep pick and roll, pick and roll düşünerek yapmanız lazım. Pick and roll düşünerek. Haydi. Hopa. Tako, bravo. Ajmo. Çift zamanı stop i pull up. Hopa. Bravo.
Tamam. Şimdi üçüncü, en son aynı hareket edeceğiz. Off screen, tek zamanlı stop. Şimdi farklı, daha önce ilk dribble, ilk e, drill'le anlattım gibi. Şimdi bu pozisyon olacak. Ata. Off screen kullanarak hatırlıyorsunuz. Tek zamanlı stop, jab step, pick and roll. Sonra tek zamanlı stop, jab step, savunma oyuncu cevap vermeyince baseline attack. Üçüncü şimdi Ata topu alacak. Tek zamanlı stop ve ben biraz geriye kaldım. Biraz daha geriye kaldığım için yine Ata hiç jab step kullanmadan bana atak ediyor. Şimdi bu çok önemli. Savunmada, savunmadaki oyuncu koştuğu zaman close out atak için. Hücum oyuncu tam ters. Ona doğru gittiği zaman benim şansım yok onu tutmak için. Ama biraz beklerse o zaman pozisyon, savunma pozisyon bulabilirim. Şimdi Ata iyi şutör olduğu için ben biraz panikte olacağım. Eyvah, üçlü geliyor ve ben Ata'ya doğru koşarken o hiç pick and roll kullanmadan bana atak ediyor ve avantaja çeviriyor bu pozisyon. Bu çok önemli. Bu okuma. Yakın savunma pick and roll kullanma. Yakın savunma jab step cevap vermeden atak etmek. Close out yine atak. Haydi. Hop. Takıldım. Hop. Hop. Şimdi tamamen Ata oyun okudu. Haydi. Hopa. Takıldım. Hopa. Batın oyun okudu. Aymo. Hopa. Takıldım. Aymo. Hopa. Takıldım. Hopa. Haydi bir tur daha. Hopa. Haydi sok. Hop. Hop. Bravo. Hop. İyi pull up. Tamam.